Güler bir çalım attı, ikinci geçti, üçüncüye geçti, yerde kaldı. Penaltı! Penaltı, penaltı, penaltı! Arda Güler yerde kaldı, bakın burada. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Sizce penaltı mı, yorumlara yazın. Penaltının kitabını yazan Valencia vurdu, gol oldu. Bakın sevinmir bile, o kadar alışmış ki artık penaltıdan gol atmaya. Kadıköy'de Fenerbahçe 1, Beşiktaş 0 saplayan seyirciler. Valencia penaltıya doğru gidiyor. Valencia yerde kaldı, penaltıyı kazandı yine. Yine kazandı yine. Yine kazandı yine. Ve Wellington kırmızı kart, Beşiktaş 10 kişi, Şemsettin Bey buyurun.
Bu maç daha dönmez.
Valencia. Valencia geldi. Aman Allah'ım Tanrım, dışarı çıktı. Aman Allah'ım Tanrım, kaçtı penaltı.
Şimdi Metin Bey, penaltı kaç tane olur? Rakip kalmış 10 kişi. Fenerbahçe en az 4 tane atar bunlara.
Beşiktaş gelir sağdan. Redmond bir çalım attı. Baktı içeri. Soplo! Cenk Tosun attı 1-1. 10 kişiyle 1-1'i yakaladı Beşiktaş Jimnastik Kulübü. Cenk Tosun karşı karşıya. Aman Allah'ım Tanrım. Aman Allah'ım Tanrım, ben birinciyi anlatmadan ikinciyi attı Cenk Tosun.
Şimdi Metin Bey, Redmond oyuna girmeseydi, bu Cenk Tosun da iki tane golü atmasaydı maç hele daha 1-0'dı. Benim analizim yerinde yani.
Redmond yine topu aldı. Durdurak bir mil Fenerbahçe'nin babası.